Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Apaydın. Bugün sizlerle Arven Roleplay'deyiz ve Arven Roleplay'de biliyorsunuz ki e, en son atmış olduğumuz L S P D videosu çok fazla ilgi gördü. Ve tekrardan ikincisini de çekeceğiz ve zaten L S P D serisinin de geleceğini sizlere söylemiştim. Yanımda e, Perry Gilmore var. E, onun da çavuş olduğunu sizlere bir önceki videoda belirtmiştim. O da yine yanımızda. Bu sefer arabayı ben sürüyorum yalnız. Böyle bir şey var. Neyse, e, o da çavuş. Biz hala daha Officer biriz. İnşallah Officer iki olacağız yakın bir zamanda. E, şöyle devreye devam abi. Devam ki yani. Böyle devreye atacağız. Bakalım herhangi bir olay olursa ona intikal edeceğiz. Ya da başka bir şey olursa intikal edeceğiz artık, neyse. Bu arada Arven Roleplay'e katılabilirsiniz. Aşağıya açıklama, açıklamaya Discord adreslerini ve sunucunun I P adresini bırakacağım. Ve bir önceki videoda söylemiş olduğumuz e, neydi? Akademi alımlarının adresini de aşağıya bırakmıştım. Akademi alımları da yakın zamanda açıklanacakmış. E, devreye başlangıcı verdim değil mi? Tamam. Ha şey devamı.
Yani stabil devre.
Tamamdır. Şöyle buralar bu arada sakin aga. A altı stabil devriyesini Market Caddesi civarında sürdürüyor. Bu arada A altı ne oluyor abi? Hem gezelim hem de bir şeyler anlatalım. İnsanlar da sıkılmasın izlerken diye düşünüyorum. Ee, A altı ne oluyor?
Plaka kodu.
Plaka kodu. Plakaya alt tuşuna aynen.
Bir,
Nasıl oluyor mesela?
bir adım altıyı kısaltarak A altı yapıyorum.
Ha, kısaltarak değil mi?
Hem böyle daha, aynen, hem daha kısa hem daha kolay oluyor.
A altı yazıyorsun, tamam aynen. Adam'ın A'sı zaten plaka kodları yazılmış otomatik olarak. Hangi arabayı alırsan al plaka kodu yazıyor yani. A altı bu oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Arkamızdan birisi geliyor. Bu şekilde bence arazi sürmemesi biraz sıkıntılı değil mi? Ha, tamire girmiş, tamam.
Ee, akademi polislik güzel gidiyor.
Polislik bu arada nasıl gidiyor?
Sıradan her gün aynı.
Arven Roleplay'de polislik bayağı sakin geçiyor. Çok fazla şey olmuyor açıkçası. Hani bir atraksiyon oluyor fakat hani ben en azından görmedim. Vardır tabii illaki de. Meta platformu biraz atraksiyona şeydir, meraklıdır. Bu arada Shotfire bildirimi düşmüyor değil mi?
Shotfire çok çok nadir oluyor.
Bazı sunucularda F on birde falan gözüküyor. Burada gözükmedi hiç de bana gelmedi en azından. O yüzden sordum. Shotfire birisi ateş edince F on birde ya da Minimap'te gözüküyor falan. Nerede ateş ettiği.
Öyle bir olay yok.
He, tamam.
Telsizden shotfire bildiriyoruz. Ardından desteğimizi akıyor.
Bak Idlewood bölgesindeki hareketliliğe bak. Abi var buralarda bir şeyler var ya. <laughs> Buradan bize iş çıkar. Şöyle dönelim.
Şu ileride mavi aracı durduralım istersen.
Nerede? İleridekine mi? Geçtik mi gerçi?
İleride bir mavi araç vardı, sağ tarafa dönelim.
Anladım. Geçtik.
Bak burada sosyal R P'ler falan arkadaşlar. Onu da gösterelim. Belki yeni başlayacak olanlar olabilir. Onları da görsünler yani. Arabayı ben sürüyorum bugün bu arada. Herhangi bir sorun oluyor mu araba sürme konusunda?
Hayır, sorun olmuyor.
Yani
Hızım da zaten şu an stabil.
kuralı falan yok değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam. Maga bugün bir olay çıkartacağız. Hadi bak. <laughs> Bir olay arıyoruz.
Şu ilerideki araç hatalı park konumunda.
Şu değil mi? Tamam.
Ben buna bir megafon vereyim.
Tamam ki.
Hiç de direnmiyor.
Aynen bu arada. Abi böyle kendine rol çıkartmak falan sarıyor yani. Diğer türlü böyle devreye atarak falan zaman geçmez zaten. Bu ne yapıyor burada?
Aynen. Anlayamadım.
Oo, o direğin arkasında bir şeyler oluyor ama anlamadım. Orada birileri vardı çünkü.
Şu Eleci'yi durduralım istersen. Çok hızlı geldi.
Önümüzdekini mi?
Hı hı.
Tamam. Biraz hızlanabilir mi?
Biraz hızlan.
Tamam.
Hızlan. Onu durduracak kadar
Oy, bunlar ne oluyor bunlar ya?
bir doluştu var bunlar burada.
Aynen bu arada ha. Bu takip ediyor sarılı ha. Yok.
Biz şunu dur. Neyse, arabaya bindikten onun üzerinde silah var bu arada.
Neyse ya aynen.
A K kırk yedi var.
Ne yapalım biz şu anda? Bence sal ya, boş ver.
Kamper
Aga be. Ne yapalım? Bilmiyorum şu anda.
on sıfır altı bildireceğim. Eğer istemiyorsan on sıfır altı bildir.
Yok ya abi ya. Ben, bence bildirmeyelim ama bilmiyorum.
Tamam mı?
Çünkü A K kırk yedi aga ya.
Yok bu arada.
Şimdi bir şey yapmasını da yapmamızı da istemiyorum adamın şeyine yani. Ayıp olur çünkü. Ne yapalım biz gidelim başkalarına <laughs> bulaşalım. Ya bu videoda şöyle yapalım bence. E, bu arada arkadaşlar ne tarz videolar gelsin L S P D olarak bunları yazabilirsiniz. Bu videoda bence aynı dediğin gibi biraz önce de stabil kontroller yapalım. Bu arada yanlış yere, yere mi girdim ben acaba? Ha, yok tamam.
Evet, yanlış yöne girdik ama
Yanlış yöne girdim değil mi? Bana da burası bir ters geldi çünkü. Neyse şöyle geçelim düzlüğe. Tamam. Stabil bir kontrol yapalım bence. Eğer uygunsa senin için de.
benim için uygun.
Tamam. Idlewood bölgesine gidelim o zaman.
Sen, sen bir araç belirlersin, ben de megafonumu veririm.
Tamamdır. Abi şöyle biraz sahil tarafından gidelim mi? Bakalım ne var ne yok sahilde. İnsanlar en çok nerede bu arada? En çok en çok böyle ne, ne tarafta oluyorlar?
En çok Los Santos'un doğu tarafında da oynuyorlar ama yani Idlewood'dan. En fazla Idlewood'da var.
Peki en çok hangi mesleği yapıyorlar? Yani böyle yoğunlukla beş on kişinin gittiği, olduğu ya da toplandığı meslek var mı?
En fazla tırcılık ve turist mesleği bulunuyor.
Ha, buranın tırcılık mesleği farklıydı galiba benim hatırladığım kadarıyla. Ben buraya tanıtım çekmiştim ya. Şimdi hatırladım bunu bu arada. Tırcılık mesleği farklıydı birazcık. Bu arada polislere var mı herhangi bir öneri?
Ne yapmaları gerekiyor? Nasıl olmaları gerekiyor ya da polis olmak için ya da ne yapsınlar yani?
Yani
Nasıl bir püf noktası olursa polisliğe kesin alınırsın dediğin nasıl bir şey yapabilirler yani?
zaten akademide polislikle alakalı birçok şey öğretiliyor. Ama akademiye, akademiye girebilmen için başta bir rol bilginin olması gerekiyor. Aynı zamanda aktifliğinin de olması gerekiyor. En son saat on saat olması gerekiyor. Ama bu akademilerde saat koşulu var mı bilmiyorum.
Peki.
Öyle koştu.
Bunlar ne lan? Allah Allah. <laughs> Vay be.
Dondurmacı beni arıyorlar.
Çok tuhaf ha. Stabil kontrol yapalım, öyle videoyu sonlandıralım bence. Bir kişi bir arabaya stabil bir kontrol yapalım bence ya. Şey yapabiliyor muyuz acaba? Kimlik kontrolü diye hani öyle bir şey yapabiliyor muyuz? İ G S'de mesela. Bir bölgeye girelim.
Hani
Milletin toplandı. Aynen.
sicil kontrolü ve üst arama yapabilir.
Aynen. Dur şunu da geçsinler.
Ama şu an pek bir topluluk yok gibi değil mi?
Aynen bu arada ama. Enna çık, çık oradan kız. Şurada bir topluluk vardır. Hadi hadi bir topluluk olsun. Şu arkadaşa bence bir ne diyorsun? Oy.
Üst arama.
Ulan var ya. Bir üst araması yapalım mı? Ne diyorsun? Ne yapalım?
Hı.
Abi şu an ne yapalım? Şu an.
Aracı bir kenara yaklaştır.
Tamam.
Herhangi bir kenara.
Şuraya olabilir mesela.
Ee, <laughs> elim çarptı bir dakika.
Abi şu an alayı dağıldı. Nasıl satayım? Alay uçtu bile. Kimse kalmadı artık.
Neyse. Ben telsiz verene kadar
Burada bir kişi kalmadı ama. Ne yapacağız? Şu iki kişiye var şey yapalım. Ne yapalım? Videoyu bir şekilde <laughs> sonlandırmak lazım.
iniş sağlıyorum. Ben niye böyle yürüyorum?
Hadi bakalım. Ağaca yaslanmış bak bak. Ben buna gidiyorum o zaman. Bu da güzel gacıymış ha. Ulan hep mi güzel gacılar denk geliyor bize? Merhaba bayan. Kimlik kontrolü değil mi? Merhaba bayan.
Üstünü de arayabilirsin. Ama üstünü aramadan önce bir sakınca var mı diye sor.
Evet babacığım. Tamam. Ee, üzerinizi, üzerinizi lan B M W uzalan komutu var mı? Yani komutu yok zannedersem değil mi bunun?
Slash kimlik göster var.
Ha, tamam.
Slash kimlik göster I D.
Kim? Buyurun diyelim. Ne?
O bıçak bıçak bir sürü şey var da neyse.
Kim? Tamam. İyi günler. Kendinize. Neyse tamam. Çok da uzatmayalım. Ulan keşke bir üstünü arayaydım da. Aga be. Kız pişt, karı. Biz binelim arabaya, devam edelim. Arkadaşlar bu arada Arven Roleplay'de L S P D serisinin devamı gelecek dediğim gibi zaten sizlere. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız siz yine de aşağıda butonlardan like atmayı unutmuyorsunuz ve yorum atmayı da unutmuyorsunuz. Arven Roleplay'in I P ve Discord adresini açıklamaya bıraktım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.